Hadi usta, hadi usta ver.
Anne.
Ulan Bayram.
Burada, burada.
Ulan Bayram oğlum utan utan şerefsiz fırıncı Bayram. Hadi oğlum ver. Yenge çek ya.
Yok.
Buradayız, buradayız. Anne.
Bayram gel oğlum gel, fırında yapmak kolay, gel bu ekmeği yap gel şerefsiz Bayram gel.
Burada anne. Niye kapıyı açmıyorsun? Açamıyorum.
Bayram. Mahmut Usta. Rıdvan.
Artık kalkma.
Onlar seyrediyorlar ya kanalı.
Anne bana ver. Anne. Anne telefonu bana vuruyor.
Korona bizi avrat etti. Sadece ekmeği yapmaya başladık.
Sen kaldır kaldır.
Evet Rüzgarın oğlu.
Kaldır.
Dur lan tamam sinema.
Anne ben göremiyorum. Ya.
Şu ekmeğe bak, ekmeğe ekmeğe ekmeğe. Hadi gel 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 gel.
Ele gel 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 hele. Aile. Aile.
Avrat bir sus lan. Bizi rezil etme lan. Karizmamızı çizin lan. Dur oğlum lan işte yavaş yavaş alışacağız. Allah! Of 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 of. Akşam çiğ köfte geldi, bugün ekmek gelecek. Tamam çektin mi ya? Yeter tamam.